Sevgili Athena, Yunanca kökenli olan isminiz bilgelik ve savaşla ilişkili eski bir Yunan tanrıçası anlamına gelmektedir. Yunanistan'da özellikle adını verdiği Athena ve çeşitli şehirlerin koruyucusu olarak kabul edilir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size sessiz, pratik bir doğa, zeki ve yaratıcı bir zihin veriyor. Çözümleyici ve çalışkansınız. Hayatın gizemlerini gerçeklere dayalı bir şekilde anlamakla ilgileniyorsunuz. Metodik doğanız, başladığınız şeyi kesintisiz bitirmeyi, aynı zamanda her şeyin yerinde ve uygun şekilde organize edilmesini gerektirir. Konsantre olma yeteneğiniz sizi bilgisayar programcılığına, muhasebeye veya ayrıntılara dikkat gerektiren herhangi bir işe götürebilir. Ayrıca ellerinizle yaratıcı şeyler yapabilme yeteneğiniz bulunuyor. Hayatı ciddiye alırsınız ve derinden incinebilir, zaman zaman oldukça aşırı olabilen çok fazla kargaşa ve mutsuzluğa neden olan ruh hallerine girebilirsiniz. İyi tanımadığınız kişilerle sohbete katılmayı zor buluyorsunuz ve kalabalık bir ortamda kendinizi oldukça yalnız ve iletişimsiz hissedebilirsiniz. Anlaşılmayı çok istiyorsunuz ancak adınız sözlü ifadenizi kısıtladığı için içinizdeki düşüncelerinizi en yakınlarınıza bile ifşa etmekte zorlanıyorsunuz. Doğada olmak size çok iyi gelir. Çünkü arzuladığınız huzuru ve dinginliği orada bulursunuz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir.
Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.